Merhaba arkadaşlar, Simurg Online Eğitim Programı'na hoş geldiniz. Bugün TYT konularında Türkçe dersinde ses bilgisi, yazım ve noktalama ile ilgili test sorularını çözeceğiz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi test çözümüyle birlikteyiz ve ses bilgisiyle ilgili konularla alakalı ilk sorumuzla başlayabiliriz sizlerle. Toplamda 13 soruluk bir testimiz olacak. Bu soruları sizlerle birlikte çözeceğiz. Birinci sorumuzda şöyle bir ifadeyle karşılaşmışız. Alta çizili sözcükte aşağıdaki ses olaylarından hangileri vardır demiş. Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kaybolan kelimesini seçtim. Kaybolan kelimesini incelediğimde önce köküne inmek her zaman için en mantıklısı. Kayıp olan değil mi? Şimdi bakacağız. Burada kelimenin aslında bir ı ünlüsü var. Bu olmak yardımcı fiili geldiği zaman ne olmuş? Artık buradaki ı sesi yani ünlü düşmüş. Hemen burada bakalım. Diğer adıyla hece düşmesi, ünlü düşmesi olarak da adlandırıyoruz. Böyle bir durum söz konusu. Buradaki P de artık şu gelen ünlü harfin etkisiyle neye dönüşmüş? B'ye dönüşmüş. Buna da ne diyoruz biz? Ünsüz yumuşaması. 1 ve 3'ü toparladığımızda bu iki ses olayının gerçekleştiğini görmemiz mümkün. Ses türemesi, ünsüz sertleşmesi veya ünlü daralmasına dair herhangi bir olayla kesinlikle bu soru özelinde karşılaşmıyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımızın C olması gayet doğal. Gelelim ikinci soruya. Bir parça vermiş ve bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Cümle cümle değerlendireceğiz. Bu tip sorularda tavsiyem parçayı okumadan evvel şıkları okumaktır. Şıkları okuduğunuz zaman neyi arayacağınızı ya da neyi aramayacağınızı daha iyi bilirsiniz. Birinci cümlede ünsüz sertleşmesine uğramış sözcük vardır demiş. Hemen bakalım. Biraz bekledikten sonra konuşmaya başladım. Bekledikten kelimesi benim dikkatimi çekti. Bekledik dedim. Normalde tanten diye bir ek yoktur Türkçe'de değil mi? Buradaki D ne oluyor? Şuradaki K'nin, fıstıkçı Şahap'ın K'si etkisiyle neye dönüşüyor? T'ye, yani sertleşiyor. Bu durumda ünsüz sertleşmesine uğramış sözcük vardır diyebiliriz. İkiye bakıyorum. İkinci cümlede ünsüz değişimine uğramış bir sözcük vardır. Ünsüz değişimin diğer adı neydi? Yumuşamaydı. Bakalım. Fakat onu teselli etmek kolay değildi. Sanki burada bir şey gözükmüyor gibi. Bu bir kenarda dursun. Üçüncü cümlede ünlü türemesini örnekleyen sözcük vardır. Azıcık sakinleşince korkuyorum dedi. Azıcık kelimesi. Bu kelimenin kökü nedir? Az. Normalde Türkçe'de cık cık küçültme ekimiz var değil mi? Azıcık demiyoruz da artık ne diyoruz? Azıcık diyoruz. Bir ünlü türemesi söz konusu. Dörde baktığımda dördüncü cümlede ünsüz değişimine aykırı sözcük vardır. Yani normalde yumuşama olması gerekip de yumuşamaya uğramayan bir sözcük aramamız gerekiyor.
Tıkanıp kalacakmışım gibi bir his vardı içimde. Bu da bir şüphe uyandırdı. Bunu da bir kenara koyuyorum şu anda. Beşinci cümleye geliyorum. Bu küçücük çocuğun yaşadıkları beni çok etkilemişti. Hemen ifadeye bakalım. Beşinci cümlede ünsüz düşmesi söz konusudur. Bu kelimenin kökü nedir? Küçüktür. Yanına cük eki gelmiş. Küçük cük yerine artık ne olmuş? Küçücük olmuş. Yani ünsüz düşmüş mü arkadaşlar? Evet, düşmüş. Bu durumda söz konusu. Şimdi tekrar başa dönelim. Şuraya baktığımda fakat onu teselli etmek kolay değildi. Hiçbir şekilde burada herhangi bir ünsüz değişimi veya ünsüz yumuşaması meselesi görebiliyor muyuz? Hayır. Ama tıkanıp diyor mesela, bakınız. Kalacakmışım diyor. Bu kelimelerin yanına ünlüyle başlayan bir ek getirmiş olsak veya şurada kalacakmışım ifadesi ve tıkanıp ifadesi. Bunlar herhangi bir şekilde ünsüz değişimine aykırılık gösterme durumu söz konusu olabilir. Çünkü bunlar tek hecelidir aynı zamanda kök olarak baktığımızda. Tık mesela ya da işte bunun yanında kalmaktan kalacaktaki k, bunun etkisi değişmiyor. Yumuşama kesinlikle gerçekleşmiyor. Gelelim üçüncü soruya. Bu noktalama ile ilgili bir soru. Genel tekrar olduğundan dolayı hepsini bir arada göreceğiz. Aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangisinin kullanım yerlerinden biri yukarıda belirtilmemiştir? Tırnak işareti içerisinde alınan alıntı cümlelerden önce konur. Ne konabilir? Nokta mı? İki nokta mı? Bence iki nokta. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için ne kullanıyoruz? Noktalama işaretlerinden hatırlayalım. Noktalı virgül. Bir takım örnekler sayıldıktan sonra benzerlerinin de olduğunu belirtmek için ne koyarız araya? Ne koyabiliriz? Nokta olabilir mi? 3 nokta olabilir mi? Benzerlerinin de olduğunu, devamının geleceğini belirteceğimiz için 3 nokta koyarız. Cümle içerisinde ara sözleri ayırmak için de kısa çizgi kullanırız. Ama noktanın kullanımıyla alakalı herhangi bir ifadeyle burada karşılaşmadık. Nokta neydi? Cümleyi noktalarda bitirirdi. Hangisindeki altı çizili sözcüğün yazımı yanlıştır demiş. Bakalım arkadaşlar. Traktörler, kooperatif, heykeltıraş, bisküvi, cıvata. Bu sanki birazcık sırıtıyor gibi ama bakalım bizi yanıltacak mı? Tabii ki de yanıltmayacak. Çünkü şöyle bir yanlışlığımız var. Heykel ifadesi kullandık. Bu birleşik bir kelime aynı zamanda. Tıraşın t'sini bir şekilde ayırmamız mümkün değil. Çünkü biz özünde kelime kökü olan kelimeyi kesinlikle sonunda ayırmayız. Yanına gelen eki ayırma gibi bir şeyimiz olur, şansımız olur. Burada öyle bir durum olmadığı için yazım yanlış. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır diye yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Bir yandan arka tekerlekten gelen sesi dinliyor, bir yandan da öndeki arabayı izliyordu. Bugün işi bırakacağını ve bir daha gelmeyeceğini söyleyerek tehdit ediyordu. Bakınız normalde bu nasıl olmalı? Gelmeyeceğini.
Şeklinde olmalı. Fakat burada E sesi neye dönüşmüş? İ'ye dönüşmüş. Yanlış bir şekilde dönüşmüş. Haliyle burada bir yazım yanlışı vardır diyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz. Evet, ÖSYM'nin sormayı sevdiği soru tarzlarından bir tanesi bu parçada ayraçlarla belirtilen yerlere aşağıdakilerden hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmeli? Parçaya bakalım. Söğütlügillerden kavak ağacını tarife gerek var mı? Bilmem. İlgililer ve tarımla uğraşanların da bildiği gibi yurdumuzda pek çok kavak çeşidi vardır. Ak kavak, titrek kavak, boz kavak. Ben burada sondan gitmek istiyorum. Bakın az evvel çözdüğümüz soruya benzer bir durum var. Birkaç örnek vermiş. Bunun devamının geleceğini iddia ediyor. Yani gösteriyor. Burada ne olmalı? 3 nokta olmalı. Sonu 3 nokta olmayan şıkları eledim. Hemen önüne geldiğimde büyük harfle başlayan bir kelimeyle karşılaşıyorum. Bu büyük harfle başlıyorsa çok büyük ihtimalle burada ne vardır diye düşüneceğiz artık. Bir soru işareti değil de daha çok nokta işaretinin olduğunu düşünmemiz daha makul olacak. Söğütlügillerden kavak ağacını tarife gerek var mı bilmem. Şimdi burada cümleyi sıraladık mı yoksa soru mu sorduk? Bir şeye dikkat edelim arkadaşlar. Soru sormak yok. Sıralayarak ifadeleri birbirinden ayırdığımız için virgül, nokta, iki nokta ve üç nokta işaretleri yan yana gelmeli. Bu dizelerde kaç yerde ulama vardır? Ulama neydi hatırlayalım. Bir kelime ünsüz harfle bitecekti. Mesela ne? Sonrasında gelen kelime arada noktalama işareti olmama şartıyla bir ünlü harfle başlayacaktı. Bu ünlü harf de mesela burada A. Şimdi buna benzer örnekler nerelerde var bakalım. Şefkatle kollarına saracaklar asılsız sevgilerde onu yıkan aslında. Mesela burada bir tane var. Umutları umduğu gibi çıkmamış, beklentileri hep korkuları olmuş. Bir tane bulduk. Peki bir ikinci olma ihtimali var mı? Bakınız şefkatle kollarına saracaklar. Sonrasındaki mısrada başlayan kelime asılsız. Ama biz bunu değerlendirecek miyiz? Hayır. Mısralar arasında ulama aramıyoruz. Aynı satırın içerisinde olması şarttır arkadaşlar. Hangisinde tırnak işareti kullanılamaz? Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözlerin başında ve sonunda kullanılabilir. Metin içinde geçen kitap ya da yazı başlıkları belirtmede, bir sözcük vurgulanmak istendiğinde, karşılıklı konuşmalarda konuşma çizgisi yerine bir cümleden sonra açıklama yapılacağını belirtmek için, biz neyi kullanırız? İki noktayı kullanırız arkadaşlar. Tırnak işareti kesinlikle burada yok. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi yoktur? Ünsüz değişimi hemen bakalım. Burada ünsüz değişimine dair gidiyorlar diyor. Bu kelimenin kökü nedir? Git. Yanına gelen ünlü harf bu T'yi neye dönüştürdü? Artık D'ye dönüştürdü. Yani bir değişim var. Ünlü daralması neydi? Mesela A ünlüsünün I'ya dönüşmesi, E ünlüsünün i'ye dönüşmesi gibi bir olay arayacağız.
Gidiyorlar. Birer birer. Ay geçmiyor ki geçme. Değil mi? Bu ek normalde nedir? E'dir. E neye dönüşmüş? İ'ye dönüşmüş. Bir ünlü daralması söz konusu. Kaynaştırma harfi neydi hatırlayalım. Türkçe'de bir kural vardı. İki tane ünlü harf hiçbir zaman için Türkçe'de yan yana gelmez. Bu tip durumları önleyebilmek için de kaynaştırma ünsüzü kullanılır arkadaşlar. Bakalım. Sevdiklerim göçüp gidiyorlar birer birer. Ay geçmiyor ki almayayım gamlı bir haber. Ayım eğim. Bu nedir? İstek. Alma ayım diyemiyorsunuz değil mi? Araya kaynaştırma ünsüzü olan y'yi koyuveriyorsunuz. Ünsüz yumuşamasına uymayan sözcük. Sevdiklerim göçüp gidiyorlar. Normalde bu Ç'nin C'ye dönüşmesini bekleyebiliriz. Ancak burada bir aykırılık durumu söz konusudur diyebilir miyiz? Evet arkadaşlar diyebiliriz. Çünkü tek heceli sözcüklerde buna ait bir istisnai durum söz konusuydu. Bu da var. Ama ulama neydi? Ünsüzden sonra ünlüyle başlayan olması gerekiyordu. Ulamaya dair herhangi bir işaret söz konusu değil. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır diye sormuş. İstiyoruz ki herkes en az bir defa bu seminere katılsın. Yazar yalnızca bir edebiyatçı değil, aynı zamanda bir tarihçidir. Eskiye ait olan değerleri tek tek getiriyoruz. İkilemeler hep ayrı yazılır, unutmayalım. Ülkemizde trafik sorununa bir türlü çözüm bulunamadı. Makale yazmak birikim isteyen, hiç de kolay olmayan bir iştir. D bağlacı unutmayalım arkadaşlar. Her zaman için bağlaç görevinde kullanılıyorsa D şeklinde yazılmalı. Yani buradaki D'nin yazımı yanlış, T şeklinde yazılmaması gerekirdi. Hangisinde bir yazım yanlışı vardı diye yeni bir soruyla karşı karşıyayız. Sizi basından takip ediyor ve hakkınızdaki her şeyi biliyoruz. Çalışmalarımız her yıl yaz itibariyle başlıyor, kışın sona eriyor. Vapurda, trende, kısacası her yerde karşılaşıyoruz onlarla. Televizyonda izleyerek maçlardan zevk alamazsınız. Evimizde bunları tüm ayrıntılarıyla ortaya koyan bir dosya da var. Bu bağlaç görevinde olduğu için buradaki da'nın ayrı yazılması gerekiyor. Buna da dikkat edelim. Bu dizelerde aşağıdaki ses olaylarından hangisi söz konusu değildir? Ufkun dört duvarına. Şurada kaynaştırma ünsüzü var mı? Çok bariz bir şekilde var. Ünsüz benzeşmesi hemen burada bir sertleşme var mı ona bakalım. Rüzgar sürüklenirken derinlerden derine, gümüş yelkenlerini yüksekten yerine yüksekten var. Ünlü düşmesi. Başa dönelim. Ufuk. Normalde bu kelime nedir? Ufuk kelimesidir değil mi? Buradaki U ne oldu arkadaşlar? Düştü. Bu ünlü düştüğü için artık bir ünlü düşmesiyle karşılaştığımızı söylememiz mümkün. Ünlü daralması. Bakalım hemen neydi? A'nın I'ya dönüşmesi, E'nin de İ'ye dönüşmesi gibi örneklerle karşılaşmamız gerekiyordu. Baktığımda ilk etapta göremiyor gibiyim. Bir de ünsüz yumuşaması meselesine bakalım. Ünsüz yumuşaması ile ilgili bir olayla karşılaşacak mıyız? Ufkun dört duvarına kanadını vurarak kanat kelimesindeki T ne olmuş? D'ye yumuşamış. Ama ünlü daralmasına dair herhangi bir ifadeyle karşılaşmıyoruz gençler.
Ve konuyla ilgili son sorumuzu da tamamlayalım ve bu soru çözüm saatimizi bitirelim. Aşağıdakilerin hangisinde soru işaretiyle ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir demiş. Tırnak içindeki cümlenin sonunda kullanıldığında sonraki sözcük küçük harfle başlar. Enteresan bir bilgi, bir kenarda dursun. Soru anlamı taşıyan sıralı cümlelerin sonuna konur. Evet, konabilir. Pekiştirme anlamı taşıyan soru cümlelerinin sonuna konabilir. Değişik bir ifade, bu da dursun. Parantez içinde kullanıldığında verilen bilginin kesin olmadığını ifade eder. Evet, bu da kullanılabilir. Bir yargıyı onaylatmak için kurulan soru cümlelerinin sonuna konur. E mi diyorsun mesela ya da öyle mi diyorsun? Tam olarak burada kullanır mıyız? Evet. Pekiştirme anlamı taşıyan soru cümlelerinin sonuna konmaz arkadaşlar. Böyle bir kural kesinlikle söz konusu değil. Tırnak içindeki cümlenin sonunda kullanıldığında sonraki sözcük küçük harfle başlar. Doğru. Çünkü tırnak içerisindeki ifade burada kendi içinde farklı bir görev görüyor. Evet, ses bilgisiyle yazım kuralları ve noktalama ile ilgili sorularımız bu şekildeydi. Daha sonraki soru çözüm saatlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.